Merhabalar. Bakın şimdi öncelikle şu odandan bir çıkayım. Hı. Biliyorsunuz bir sunucum var. Hesabım var. Cartlar cutlar. Şimdi şu da önemli değil. Şunu da e, şöyle değiştireyim. Bugünkü içeriğim başlıkta anladığınız gibi gene bir tane e, şey bir tane işte Nitro adıyla milleti kandıran birisi. Bakın şimdi normal işte bir tane videom var. Bak bu tarz insanlar var, yok değil. Etrafıma gelecek. Evet bak bu videoyu izleyip birisine yardım edebiliyorsam bile ne mutlu. Şimdi önceki Discord videomda hala sorgulayan, sorgulayan insanlar var. O da bir bot, o da bir soytarı, o da bir hesap çalan birisi, tamam mı? Şimdi eğer bu iki videodan birisi daha fazla gelirse daha fazla çekeceğim bu. Çünkü böyle bir playlist oluşturdum ve böyle bu, bu playlisti böyle devam ettireceğim. Şimdi başınıza ne geldi bilmem. Ama bu tarz hesaplar. Şimdi ben bu hesabı hesabını buradan bandım direkt. Şu an şey paylaştım direkt. Şimdi bana önce özelden yazdı bu. Bana dedi işte, işte benim biliyorsunuz ki kişisel hesabım var. Bu da, e, beni takip ettiğiniz vakit YouTube, işte Twitch'tir, Twitch'tir bunlar çıkıyor. Şimdi neyse bana dedi ki işte önce geldi e, bu sunucuma GIF attı, tamam mı? Önce GIF attı, sonra bu emojileri kullandı. Sonra bana dedi ki e, Nitro ister misin? E, bekledim. Sonra bir tane Nitro şeyi attı. Hesap böyle bir şey, şurada bir tane hesap vardı. Şimdi Nitro şeyi geldi şöyle bir tane. Sonra maalesef ki sildim. E, hatta bunu Google'dan bulayım size hızlıca. Nitro hediye yolla. Tamam, şöyle bir şey yazdığım vakit e, bana image'den bir şey, yani şunun gibi bir şey geldi, tamam mı? Ah, aynen bunun gibi bir şey geldi. Şimdi burada bir isim yazıyor, tamam mı? Tamam mı? Burada bir isim var ve e, sana bu da kabul et diyor, tamam mı? Hani şurada bir accept yazısı var, tamam mı? E, bu. Tam olarak bu. Aynen böyle. Böyle bir şey geldi. Eğer sizde böyle bir şey geliyorsa tanıdığınız mı tanımadığınız mı bunu nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Eğer gerçek mi değil mi? Şimdi insanlar böyle bir sistematiğe dönüştürmüşler. Bakın böyle bir sistematiğe dönüştürmüşler. Bu artık bir üst seviye demek. Şimdi bunu nasıl anlarsınız? Hızlıca söylüyorum. Direkt e, D M kutunuza giriyorsunuz. D M kutunuza girdikten sonra bu yazıya tıklamadan önce şey yapıyorsunuz. E, hesabın tarihine bakıyorsunuz. yirmi altı Şubat iki bin yirmi üç. Yeni hesap. E, baktığımız vakit yeni hesaptan bunu direkt anlayabiliyorsunuz. Yani eğer eski bir hesap ise, hani bir iki yıl önceki bir hesap ise, e, yine de tanıdığınız birisi ise, tanıdığınız birisi ise okey, ama tanımadığınız birisi ise siz gene tıklamayın. Gene bir onaylamayın. Çünkü e, bunu şöyle anlayabilirsiniz aslında. En basit yöntemi şudur. E, bu on altı saat, e, iki bin saat, işte cart cut saat içinde bitecek diyor ya. Saati bekleyin.
Bir saat geçsin, iki saat geçsin. Bakın şunu söyleyeyim. Eğer hiç daha önce hiç hediye almadıysanız bunu çok iyi anlayamayabilirsiniz. Ama hediye alan bir insan olarak şunu söyleyebilirim ki bu saat bir saat ilerlediği vakit, saat mesela onda attı diyelim mesajı, on birde bu bir saat aşağı iner. Bir saat aşağı iner, bir saat aşağı iner. Her seferinde böyle ilerler. Haberiniz olsun. Şimdi baktım saat aşağı doğru iniyor. O zaman bir kabul edebilirsiniz. Ama bakın tekrar söylüyorum altında, e, eğer tanımadığınız birisi saat aşağı inse bile kabul etmeyin. Bak ben size tavsiyemi söyleyeyim. Her insan sizce kolay kolay nitro hediye edebilir mi? Edemez. Şu anki devirde peki Türkiye'de en azından böyle bir şey var mı? Tanımadığınız birisine hediye edebilmek imkanı var mı? Yok. Böyle bir şey de yok. O yüzden siz siz olun. E, bu tarz şeylere düşmeyin. Haberiniz olsun. E, eğer tıkladığınız diyelim yanlışlıkla ne yapacaksınız? Ben size tavsiyem bütün şifrelerinizi değiştirin. Google'unuzu, Discord'unuzu ve bak benim Discord'da şöyle bir şey vardır. Ayarlardan göstereyim bunu. Ee, beni güvenli tut seçeneği tıkladım. Tamam mı? Bunu yaptım. Bunu siz de yapın. Size e, şeyim ve çoğu mesajları arkadaşlarınızdan gelmesin. Haberiniz olsun. Arkadaşlıklar mesajınız gelmesin ve e, Discord'da şöyle bir şey var. Doğrulama şeyi var. E, bunu da nasıl yapıyorsunuz? Bakın şimdi onu da size söyleyeyim. Bu yeni bir gelen bir şey mi bilmiyorum ama şöyle bir sistematik var. Bir dakika hemen göstereceğim. Uygulamanın adını söyleyeceğim. Authenticator denilen bir uygulama. Hatta şöyle de yazayım şu tam olarak. Out yanlış yazdım. Authenticator. Tamam, bu uygulamayı indiriyorsunuz. Bu uygulamayı indirdiğiniz vakit zaten hem Twitch'inizi hem YouTube'unuzu hem de işte Discord'unuzu bu uygulamayla doğruluyorsunuz. Ama uygulamayı indirdiğiniz vakit size iki tane hak veriyor. İki hakkınız var. Ondan sonra diğerini silmeniz lazım ki ikinci şeyi kullanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Yani bu uygulamayla kendi Discord'unuzu doğrulayın, işte telefonunuzu doğrulayın, Gmail'inizi doğrulayın, yedek Gmail ekleyin, Google'unuzu doğrulayın falan filan. Ondan sonra içiniz rahat edecek ise bir de format atın, bitti gitti. Başka da bir şeye gerek yok. Haberiniz olsun. Bu tarz şeyler hepimizin başına gelecek. Hepimizin, bak tek almayacağım, hepimizin başına gelecek. Sunucu arkadaşınızın, herkesin başına gelir. Çünkü insanlar bunların artık bir yöntemini bulmuş. Senin hesabını çalıyor, başkalarının hesabını yapıyor. Senin hesabını çalıyorlar, başkalarının hesabını yapıyorlar. Başkalarının hesabını çalıyorlar, senin hesabına geliyorlar gibi gibi şeyler. Hani yöntem fazla, hesap fazla, biz de kalmıyoruz. Harika. Hani eğer dediğim gibi böyle bir başınıza gelirse tam olarak gösterdim. Bu sistematikle. Benim başıma gelen şey bu sistematikle oldu. Geçen bir bot ile yaptılar. Bu sefer bu botla bunu da yaptılar. Ee, saati fark etmez, şeyi fark etmez, bunun şeyi fark etmez. Ee, hesabınızı güvene sokun.
Şifrenizi sağlamlaştırın ve böyle devam edin. Şimdi bakın zaten burada çoğu insan böyle gönderiyor. Bakın böyle bir gönderme sistematiği var. Yok değil ama dediğim gibi tanımadığınız birisi ise bunu lütfen kanmayın. Bakın millet bu işi gerçekten değiştirmiş. Millet bu sistematiği öyle bir ça- şey yapmış ki, buglamış ki, nasıl anlatayım bunu yani. Bu bir P N G dosyası gibi düşünebilirsiniz. Aslında bunu anlamamızın bir de birkaç tane daha yöntemi var. Bunu nasıl doğrulayabilirsiniz? Ee, bu üç noktalı şeyleri vardır. Bu no Discord git şeyi falan filan vardır. Mesela e, bu da bir H T T P link falan filan diyor. Hani bunu anlamanızın çok basit yöntemleri var. Birazcık düşündüğünüz vakit, detaylı şekilde baktığınız vakit mesaja anlarsınız. Hani yine de siz tanımadıysanız, tanımadığınız birisi de veya hani çok fazla dedim, bunu da önce ilk bölüm, ilk Discord videosunda da diyorum. Eğer çok fazla nitro istiyorsanız kendi paranızı yapın. Bak kendi paranızı alın, daha güvenli hissedersiniz. Kimseye muhtaç kalmayın. Gidip işte beş kişi davet ettiğiniz vakit Discord hediyesi veriyor. Başka bir şey yaptığınız vakit Discord hediyesi, nitrosu veriyor, cardı veriyor, curdu veriyor. Bunlar gerçekten oyundur. Hani bakın ben hesabımı kaç kez kullandım? E, Nitro ile iki kez kullandım. Ve bir daha bu kadar nitro aşığı bir insan değilim. Hani siz de Nitro çok fazla seviyorsanız, eğer çok fazla seviyorsanız kendiniz alın. Bakın şöyle göstereyim. Nitro kaç lira? Ben nereden bakacağım bunu hızlıca? Ayarlardandır herhalde o. Ee, Nitro bir ay ücretsiz. Şimdi tamam. Ha buradan bakamıyorum şimdi yayıncı modu etken. Dur, dur, bir dakika, bakabiliyor muyum? Bakamıyorum. Neyse işte. Nitro doksan dokuz lira gibi bir şey, tamam mı? doksan dokuz lira gibi bir şey diyelim, varsayalım. Ben şurada doksan dokuz lira diyoruz. İşte bize de öyle bir şeydir. yüz lira, yüz iki lira, iki yüz lira bir şey. Neyse artık hani fiyatı neyse diyelim, emin değilim. Ee, onu alırsınız, kullanırsınız. Bakın böyle bir şey iki bin yirmi yılında başına gelmiş. Bakın aynısı. Aa bak tam olarak aynısı. Benim başıma da bu geldi. iki bin yirmi yılında bir tane kişinin de başına gelmiş galiba. Bu tarz şeylere kanmayın, yemeyin, hayatınıza devam edin. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Bir dahaki bilgilendirici Discord videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Adios amigos.